2008 yılında 330 dönüm arazi üzerinde Tekirdağ'ın Banarlı mevkiinde tohumları atılan Adasta Tarım, bugün çağdaş işletmecilik ve modern üretim anlayışıyla sektöründeki en kaliteli elmaları yetiştirmektedir. Adasta Tarım bahçelerindeki modern damlama sulama sistemiyle hem ağaçlara verilen su kontrol altına alınmış hem de gübreleme gerekli miktara ulaşmıştır. 5 farklı çeşit elma ve toplamda 96.800 ağaç kapasitesiyle ürünlerini iyi tarım uygulaması kriterlerine göre üreten Adasta Tarım, verdiği kapsamlı eğitimle çevre köylerdeki kadınları nitelikli işçiye dönüştürmektedir. Türkiye'nin en modern tesislerinden biri olan Adasta Tarım Elma Bahçeleri, aynı zamanda 1500 ton kapasiteli paketleme ve soğuk hava deposuyla elmaya katma değer katan tam bir entegre tesistir. Soğutma ve nemlendirme uygulamasını tamamen otomasyon sistemiyle geliştiren ilk tesistir. Tüm bu çalışmaların ve yatırımların sonucunda Adasta Tarım, sofralarınıza en sağlıklı ve en kaliteli elmaları getirmektedir.